Yeterli mi? Ya her zaman olduğu gibi e, sağlık, ayak sağlığı, e, insan sağlığı ayaktan başlıyor. Sıcak, soğuk hep şey ayaktan geçiyor. Dolayısıyla e, havalar malum soğuk, yani geç de olsa soğudu, illa da soğuyacak. İnsan yavaş yavaş hazırlığına başladı. Tabii bunu alırken yazlık gibi de yazlık insana biraz da görsel ürünlere dikkat ediyor. Onları tercih ediyor. Ama kış aylarında işte ayak sağlığını, vücut sağlığını korumak için e, e, biraz da zevkinden fedakarlık yapıyor. E, rahat ürünlere, rahat. Böyle full deri, full deri, ortopedik. Efendime söyleyeyim. Full deri botlar. Bu tür böyle yumuşak, sağlıklı deri ürünlere yöneliyor. Ama yazın bunda birinci derecede görsellik oluyor. Kışlıkta öyle değil. İnsanlar en, en önce rahatlığı baz alıyor. Her zaman olduğu gibi deri ve rahat ürün kışlıkta ön planda. Siyah, deri ve rahat ürün ön planda. Bayan.
Efendim, botlar hakkında ne diyeceksiniz? Vatandaşlara ne tavsiye bulunacaksınız?
Ya botlarda da zaten bayanlar dedim ya yazlık gibi de yaz insanlar böyle abiye görsel şıklık yarışına giriyor ama kışın e, bir, biraz şeylerinden zevklerinden fedakarlık yapıyorlar. E, görselliğe illa düşünseler de şey dönüyor yani rahatla e, kaymaz, buzda kaymaz, su çekmez ürünlere e, dönüyor. Ya o tür ürünler de işte ya bu tür böyle deri ürün, tabanları kauçuk ürün, işte su geçirmeme özelliği yani bayağı güçlü. Bu tür sağlıklı ürünler tercih ediyor, doğru ürün tercih ediyor ama yazın diyor ki hep işte aman şık olsun, benimki falanınkinden daha güzel olsun, ben falandan daha güzel. Haklı bayanlarda, dünya kuruldu kurulalı bir yarış var, dünya batana da bir yarış olacak.